Başbakan Erdoğan'ın söylediği asıl hedefte biz varız söylemini nasıl değerlendirmek lazım?
Yani şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözü üzerine söz söylemek e, çok hoş olmaz ama ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu sözünü bir e, promptör kazası olarak değerlendiriyorum. Çünkü biz şu anda Amerika ile müttefikiz, NATO ülkesiyiz. Bu bağlamda Amerika'nın bölgedeki bütün istihkamları, yani üsleri dünya jeopolitiğinde Türkiye'ye karşı olarak ifade etmek biraz da e, Rusya'nın bölgede Amerika'nın bu istihkamlarına karşı e, bir muhalefet oluşturabilmek adına Türkiye'de bunu ön plana çıkarttıkları noktasında benim bir yaklaşımım var. Çünkü özellikle İsveç ve Finlandiya NATO'ya girdikten sonra Baltık Denizi'nin Rusya'ya kapatılması, Rusya Kaf- e, Karadeniz üzerinden dünyaya açılmakla ilgili bir çalışması var. Bunu e, Amerika önceleyebilmek adına, önleyebilmek adına bölgede biraz daha faaliyetlerini artırmış durumda. Yani Türkiye ile Amerika'nın karşı karşıya gelmesi gibi bir durum şu an itibariyle söz konusu değil ama dediğim gibi İsrail'in bölgedeki güvenliği de Türkiye'nin elinde olduğundan dolayı Türkiye meseleye biraz da bu açıdan bakması lazım. Yine Arz-ı Mevud konusunda e, bizim geçmişten kalan e, korkularımızı canlandırarak e, bura üzerinden bir öğrenilmiş, öğrenilmiş çaresizlik üretmenin şu an itibariyle çok fazla bir anlamı yok. Çünkü bölgede Türkiye'den fazla başat bir ülke yok. Yani Türkiye çok ağırlıklı bir ülke, durumun farkında olduğu zaman İsrail'i de İran'ı da Tanrı'yı kıyamete e, zorlamasının önünü alabilecek bir potansiyele sahip. Şu anda İran'da kendi içinde bir sistem değişikliği ile karşı karşıya. Bunu zaten e, dini rehberlik gördüğü için Mesut Pezeşkiyani'yi baskılamaya çalışıyor. Bunu İran gördüğü için devrim muhafızları üzerinden Mesut Pezeşkiyani'nin diplomasi, diplomatik hamlelerinin önünü almaya çalışıyor ama İran'da bir sistem değişikliği olacak ve bu sistem değişikliği de bölgede Türkiye'nin rol modeli ile gerçekleşecek. Yani İran dünyaya artık yüzde onluk etkili bir cumhurbaşkanıyla değil, yüzde yüz etkili bir cumhurbaşkanıyla dünyaya açılacak. Ha, İran yine kendi dini mekanizmasını, kendi mezhepsel mekanizmasını devam ettirecek ama artık bir e, papalık gibi bir dini devlet olmaktan öte yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi e, halkı Müslüman, idarecisi Müslüman ama dünya ile konuşabilen bir dünya e, yönetimi oluşturarak e, bu sistem değişikliğini yaşayacak. Şu anda Amerika'nın birinci planda hedefi İran'ı parçalamak, bölmek falan değil ama İran parçalanmadan, bölünmeden varlığını sürdürebilmek istiyorsa da bu sistem değişikliğini kendisi gözden geçirmek durumunda. Çünkü aslında bütün modern dünyanın şu anda Çin ile girmiş olduğu rekabetin bir öncesi Ukrayna üzerinde Rusya-Ukrayna rekabeti, İran üzerinden de İran normalleştirildiğinde bütün e, dünyanın okları Çin'e doğru e, sevk edilecek. Çin bunu bildiği için Rusya'yı bölgede mümkün olduğu kadar tahkim ederek ayakta tutmaya çalışıyor. Yine Batı'nın İran'da büyük bir kargaşa içine düşmesiyle ilgili Çin'in e, Çin Seddi'ni, yani daha önce miladi yıllarda Türklere karşı kurmuş olduğu Çin Seddi'ni şimdi Batı'ya karşı İran'da kurmaya çalışıyor. Bunu görüp Amerika işte İsrail özellikle e, İran'ı vurmaması konusunda ikazlarda bulunuyor. Yani bir anlamda Batı ile e, Çin e, İran'da oyalamak isteyecek Batı'yı. Bunun önüne geçebilmek adına Amerikalılar bu açıklamayı yaptı. Bizim e, Türkiye olarak bu bölgedeki gelişen olaylara edilgen politikayla değil, etken bir politikayla e, yaklaşmamız gerekir. Yani ben hep şunu söyleyeceğim. Biz İbrahim'in çocukları, yani Hazreti İbrahim'in çocuklarının kendi arasındaki kavgada zaman zaman e, bunun e, bölge coğrafyasının sıkışmışlığı, stratejinin sıkışmışlığı göz önünde bulundurulduğunda yeni hamlelerle bu sıkışmışlık açılması lazım. Nasıl ki e, Yakup Hocam'ın özellikle Şii Hilal konusundaki yaklaşımı oldukça önemli. Biliyorsunuz Hazreti Hüseyin şehit edildikten sonra e, Allah bu dini ben indirdim, ben koruyacağım sözünün tecellisi e, sıkıntıyla karşı karşıya kaldı. Çünkü Araplar artık kavmiyetçilik kavgasına düştüler ve bu kavmiyetçilik kavgasından dolayı da işin içinden çıkılmaz hale geldi. Yani İslam medeniyeti tıkandı. Bu noktada Allah Türkleri Orta Doğu'ya getirdi. Yani arzı Türk dememin sebebi o. Yeniden Türkler Orta Doğu'ya gelerek e, Allah'ın düzeni, sistemi, dünya sisteminin yürümesinin önü açılacak. Eğer burada biz bir edilgen psikolojiyle İsraillere, yani e, hükmü kalkmış bir Tevrat'tan hareketle bir arz-ı mevut e, stratejisini edilgenliği ile kendimize bir politika çizersek burada e, İslam medeniyetinin geleceğiyle ilgili ciddi anlamda bir e, sıkıntıyla yüz yüze kalabiliriz. Bunu önlemek için Türkiye e, Amerikalılarla en iyi görüşebilen bir dış politika yürütüyor. Dünya işte Birleşmiş Milletler'e ilgili Sayın Cumhurbaşkanı daha önce beşten büyük diyerek Birleşmiş Milletler'i baskılıyordu ama şimdi Birleşmiş Milletler'e bir hayat öpücüğü vererek tekrar diplomasi sahasında Türkiye ile birlikte hareket ederek bölgenin bir ateş çemberine dönüşmesinin önüne geçmek gerekir. Cihan Hocam bir nüfus hareketinden bahsetti. Oldukça önemli. Eğer önümüzdeki günlerde İsrail Tanrı'yı kıyamete zorlamak adına İran'a karşı, İran'ın İsrail'e atmış olduğu füzelerle, ki Hurşit Hoca'nın bu konuda çok güzel çalışması var. Yani süpersonik füzelerle ilgili geçtiğimiz günlerde bir programına denk geldim. Gerçekten süpersonik füzelerin ateşlenmesi ve e, bu hareketiyle ilgili çok güzel bir sunum yapmıştı. Gerçekten tebrik ediyorum genç bir kardeşimiz.
Eğer İsrail misliyle İran'a cevap verdiğinde, yani bu sök, e, nükleer tesisler, işte efendim petrol ve gaz üretimine cevap verdiğinde İran'dan yirmi milyon nüfusun Türkiye'ye, Azerbaycan'a ve Ermenistan'a doğru hareket edeceğini göz önünde bulundurmak lazım. Yani biz e, bölgede ordumuzun caydırıcı unsuru, diplomati, diplomasimizin harekete geçmesini ve bu savaşı durdurmak gücü elindeyken edilgen bir psikolojiye düşmeden aktif politikaya dönmesini istememizin sebebi bu. Çünkü biz özellikle Suriye krizinden kaynaklanan mülteci meselesinden dolayı ciddi anlamda iç politikada tıkanıklar, sıkışıklıklar yaşıyoruz. Bunun bir artı üstüne yirmi milyon civarında İran'dan gelecek bir göç ile karşı karşıya kalmamak adına bölgedeki gelişmeleri yakından takip etmek ve ona göre politikalar üretmek zorundayız. Bu bağlamda Mesut Pezeşkiyani önemli bir e, figür, önemli bir aktör. Onun İran'da e, Cumhurbaşkanlığı yetkisinin, yani seçilmiş bir Cumhurbaşkanı ama e, etkisiz bir Cumhurbaşkanı, çünkü yetkisi yok. Yetkisi yüzde on beş civarında bir alana hitap ediyor. Dini rehberlik dediğimiz, yani Ali Hamaney'in temsil ettiği e, yetkisiz ama çok etkili. Çünkü dini rehberliğin şu anda dünyada bir karşılığı yok. Her ne kadar bunu biz papalık olarak, işte efendim Gürcistan ve Ermenistan'daki kilise hakimiyeti olarak görüyor, okuyorsak da fakat neticede dünya sistemi tarafından çok kabul edilmiş bir mekanizma değil. Ama bunu e, dünyanın gelecek stratejisinde Rusya-Ukrayna krizi ve Çin'e karşı Batı'nın yapacağı hamleyi İran'da bir kıyamet senaryosuyla önlemeye çalışmasına müsaade etmemek gerekir. Çünkü e, Netanyahu, hatırlayın, e, İran toplumuna hitap etmişti ve Pezeşkiyani de İran'ı bölmeye çalışıyorlar cümlesini kullanmıştı.
Evet.
Ama e, İbra- İbrahim Reisi öldürüldükten sonra sistem değişikliğine giden İran'ı e, aynen dediğim gibi Türkiye'deki on beş Temmuz gibi darbe girişimleriyle, yani devrim muhafızlarına Mesut Pezeşkiyani yem etmemek lazım. Onun için Amerikan seçimlerine kadar bu tansiyon yükselecek. Fakat bunu bir İran-İsrail savaşının dönüşmesini engelleyecek olan Türkiye'dir. Türkiye gücünü bilerek bölgede aktifleşmesi lazım. İsrail'in Hizbullah'a karşı vermiş olduğu güvenlik politikalarından hareketle bu hamlesini biz aslında P K K'ya, P Y D'ye, hatta IŞİD'e karşı askeri hareketliliğimizi kuvvetlendirerek bizim de böyle bir risk ile karşı karşıya kaldığımızı, böyle bir tehditle karşı karşıya kaldığımızı ve bu problemi de İsrail Hizbullah'ı tasfiye ederken biz de P K K'yı tasfiye ederek bir yol almamız lazım. Siz e, soruyu sorarken e, Yemen'de Husilere karşı yapılan operasyonu söylemiştiniz. Bakın, İran İsrail'e karşı bölgede Yakup Hocam'ın ifade ettiği Şii hilali ayakta tutabilmek adına bölgede vekalet savaşı yürüten organizmalar oluşturdu.
Evet.
Ve İran bu organizmalarla irtibatını kesmek durumunda ve Batı Husileri, Haşdi Şabi'yi ve e, Hizbullah'ın tasfiye edilme sürecini hep beraber göreceğiz. Artık Orta Doğu'da yetmişli yıllarda kalan örgütlerle mücadele edilemeyeceğini, artık İsrail'e karşı daha modern, daha demokratik ve daha e, kalıcı çözümlere harekete geçirilmesi gerektiğini ve bunun da rolünü artık İran değil, Türkiye gerçekleştirecek. İran'ın Orta Doğu öncelikleri bitmiştir. İran kendi devlet sistemini, kendi devlet bütünlüğünü, toprak bütünlüğünü koruyabilmek adına içine çekilecek. Bölgede muazzam bir boşluk oluşacak. Bu boşluğu Türkiye'nin, yani arzı Türk dediğimiz mekanizma devreye girerek Türkiye, İbrahim'in çocuklarının arasındaki kavgayı Türkler, Allah'ın nasıl ki e, Kerbela vakasından sonra Türkleri Orta Doğu'ya çekerek sistemin işlemesini sağlamışsa, şimdi arz-ı mevtuyla tekrar Orta Doğu'da sistem Türkler üzerinden devam edecek. Onun için e, Amerika ile Türkiye karşı karşıya gelecek. İşte Batı ile Türkiye karşı karşıya gelecek. İsrail bundan sonraki süreçte Türkiye'ye hedef alacak. Evet, böyle bir ihtimal olabilir ama bunu öğrenilmiş çaresizlik değil. E, Sultan Alparslan'ın dediği gibi biz de on beş bin kişiyle Bizans'ın üzerine gidiyoruz diyerek Orta Doğu'da mantıklı, akıllı ama Türk arzı mevudunu de, e, ortaya koymak durumundayız.
Çok teşekkürler hocam. Devam edelim. Yakup hocam, e, şimdi saatler artık üç on dört.